CHP'de Ekrem İmamoğlu yeniden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday gösterildi. Genel Merkez İstanbul'un ilçelerinde adayların belirlenmesiyle ilgili çalışmaları sürdürüyor. CHP'de adayların belirlenmesinde etkili organ parti meclisi. Ancak eski CHP milletvekili Barış Yarkadaş, CHP Genel Merkezi'nin İstanbul'a ilişkin tüm çalışmaları İmamoğlu ve ekibine bıraktığı belirtiliyor. Bu da siyaset tarihimizde pek görülmüş bir uygulama değil diyerek İmamoğlu'nun aday belirleme sürecine müdahalesine işaret etti. Yarkadaş'a göre çalışma yapan sadece İmamoğlu değil, CHP'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de süreçte aktif rol oynuyor.
İmamoğlu'nun baktığı cepheden bu kurultayı ben kazandırdım diye kendisi düşünüyor. Özgür Özel de bunun farkında olduğu için bir taraftan İmamoğlu'nun taleplerini dikkate almak zorunda hissediyor. Şu anda tabii Sayın Özel bir sınavda.
Sık sık Ankara'ya gelen Ekrem İmamoğlu'nun parti meclisi ve MYK üyeleriyle yakın temasta olduğu da iddialar arasında.
Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nde en azından bir eş başkan fonksiyonunu üstlenmek istiyor. Ama bence daha da süreç içerisinde kendi ağırlığını koyarak Özgür Özel üzerinde bir vesayet kurmaya çalışıyor. Bir yenilenme, bir kan değişimi, bir avantaj elde edebilecekken şu an tekrar o fırsatı da bence tepiyor Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi.
CHP'de belediye başkan adaylarının en geç Aralık ayı sonuna kadar açıklanması bekleniyor.